Evet, Mehmet Emin Polat kırmızı mayolu, mavi mayolu da Ramazan Efe Nazlı. Şu anda 0-0 devam ediyor. Koltuk altından girmeye çalışıyor Ramazan Efe Nazlı. Fakat rakip izin vermedi. Henüz bir hareket yok. Evet. Oyun denemeleri yapıyorlar ama hiç aktiflik yok yani. Evet. Bir puanı Ramazan Efe Nazlı aldı ve halter pozisyonuna düştü rakibi Mehmet Emin Polat. Bakalım buradan Ramazan oyunlar çıkaracak mı yoksa? Evet, şu anda yakaladı. Bakalım rakibini çevirebilecek mi? Evet, çevirmeye başladı. Evet, bir daha çevirirse. Evet, şu anda da tuşa doğru gidiyor mu? Evet. Evet, bastırıyor. 5-0 şu anda önde. Evet, rakibi kurtuldu ama yine çırpmalar başladı. 2, 4, 6, 7. Evet. Şu anda 7-0 oldu karşılaşma. Tuşa doğru gidebilir ama yine kurtardı. 2 puanla. Evet, karşılaşma sona eriyor. Evet, Ramazan tekrar çırpıyor ve karşılaşmayı sayı tuşuyla kazanmayı başarıyor.